Isparta'da üç Haziran'da düzenlenecek bir festivalde sahne alacak şarkıcı Melek Mosso'nun konseri iptal edildi. Mosso ile ilgili daha önceki konserinde sarf ettiği bazı sözler nedeniyle bazı siyasi partiler konserin iptal edilmesini istemişti. Uluslararası Isparta Gül Festivali kapsamında sahne alacak olan şarkıcı Melek Mosso'nun üç Haziran'daki konseri iptal edildi. Gerçek Gündem'den Bora Tüfekli'nin haberine göre daha önceden Isparta Belediyesi tarafından duyuruları yapılan konserle ilgili de bazı siyasi partiler tepki göstermişti. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Mehmet Kaya, Melek Mosso konserine sert tepki göstererek, Asım'ın neslini böyle mi yetiştireceksiniz, demişti. Kaya açıklamasında, ülkemizde İslami hassasiyeti yüksek olarak bilinen ilimizde A K P Belediyesi'nce Gül Festivali namı ile düzenlenecek olan etkinliğe kültürümüze, inancımıza, ahlakımıza ve topyekun mukaddesatımıza saldırması ile bilinen Melek Mosso'nun sanatçı adı altında davet edilmiş olması, evliya yatağı olan ilimiz halkı tarafından şaşkınlıkla ve üzüntüyle karşılanmıştı, ifadelerini kullanmış. Sosyal medyada kısa süre içerisinde gündem olan konserin iptal edildiği belirtildi. Türkiye, ODTÜ'de konserler iptal edildi, reklamlar, diziler, maçlar devam ediyor, bir tek müzik yasaklanıyor. Ne olmuştu? Sanatçı Melek Mosso, daha önce verdiği bir konserinde, açmak istiyorsanız açın, konuşmak istiyorsanız konuşun. Kimsenin nasıl davranmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini, nasıl giyinmeniz gerektiğini söylemesine ihtiyacınız yok kızlar. Sizin kendi kanatlarınız var, kimsenin kanatları altında durmaya ihtiyaç uçun, ifadeleri bazı kesimler tarafından tepki